Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepiniz mutlusunuzdur. Şu anki açılım konumuz, şu anda seni düşünüyor mu? Şu anda seninle ilgili ne hissediyor? Sen aklına geldiğinde onda uyandırdığın duygular neler? Ya da hangi hatıralarınızı düşünüyor? Neyi düşünüyor? Sizinle ilgili şu andaki duygu ve düşüncelerine bakacağız. Tam şu anda ne düşünüyor sizinle ilgili? Arkadaşlar, eğer videolarımın devamını istiyorsanız beni de motive etmeniz açısından beğenir ve abone olursanız ben de mutlu olurum. Evet, aklınızdaki kişi tam şu anda sizin için ne düşünüyor, ne hissediyor? Aklınızdaki kişi tam şu anda sizin için ne düşünüyor, ne hissediyor? Bakalım. Farklı destelerden alacağız, farklı destelere soracağız. Aklınızdaki kişi sizin için bu kart araya karışmış. Şimdi de şöyle bırakalım. Şöyle. Araya karışmış madem kalsın burada. Belki söylemek istediği bir şey vardır. Tam şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Bazı arkadaşlar e, <laughs> e, böyle aşk falan konularında hepimiz insanız, hepimiz aşık oluyoruz, hepimiz seviyoruz. Bir şekilde yani sonuçta biz insanız, duygularımız var. Ve bu duygular bizi işte bazı insanlara karşı e, yönlendiriyor. Onlara engellenemez bir çekim hissediyoruz. Hepimizin hayatında illaki e, böyle birisi vardır, olmuştur veya olacaktır. E, yani bazı insanlar şey diyor işte dinimize göre şöyle mi, dinimize göre böyle mi falan diye. Yani ama e, emin olun, yani Nebiler Nebisi, Sultanımız bile ellerini açıp Allah'a dua etmiştir. Demiştir ki Ya Rabbim, Ayşe'yi çok seviyorum, İçimdeki bu duygulara engel olamıyorum diye Nebiler Nebisi bile kalbiyle başa çıkamamıştır. Yani kalbiyle başa çıkabilen bir insan yoktur. Ha, ayrı düşülür mü? Düşülür. Ayrılığın e, acısı çekilir mi? Çekilir. Ama e, kalbiyle başa çıkan hiç kimse yoktur.
Ay, açtım. Sadece ben gördüm ama siz görmediniz. <laughs> Ben bugün biraz yordum kendimi. Kışlık e, konserveler falan yaptık. Biraz yoruldum. Bu arada arkadaşlar şu e, yorulunca böyle ayaklarımızın altı falan zonkluyor ya. Yani benimki öyle oldu. E, böyle uygun bulduğunuz bir şeye artık leğen mi dersiniz, şey mi dersiniz, uygun bulduğunuz bir şeye tuz, çok azıcık tuz, sirke ve karbonat ilave eder. Ayaklarınızı dinlendirirseniz o ayağınızdaki yorgunluk, o zonklama geçiyor. Bilginiz olsun. Eşim ilk evlendiğimizde çok yorucu bir işte çalışıyordu. Ben onun için yapıyordum. Bu kez de kendim yoruldum. İlk defa kendime denedim. Gerçekten işe yarıyormuş. Gerçekten eşimin niye özellikle e, o ayak bakımını istediğini şu anda daha iyi anlıyorum. Haklıymış yani, adamcağız rahatlatıyormuş. Arkadaşlar ben biraz gevezelik yaptım. Kusuruma bakmayın. Evet, soruyoruz. Tam şu anda videoyu izleyen arkadaşım için ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Videoyu izleyen arkadaşım için ne hissediyorsun? Evet, kartlarımızı yavaş yavaş açalım. Güven, beklemek, bekletilmek, yol yön arayışı, pusula, rehberlik, birinden akıl alıyormuş. Bakalım açtıkça çözüm arayışı, beğeni kası. Evet, güzel başladık arkadaşlar. İnşallah böyle devam ederiz. Tam şu anda videoyu izleyen arkadaşlarım için ne hissediyorsun? Beni gör kartı, özgürlük kartı, aşk, <laughs> hiçlik, hırs ve güç. Bakalım yorumlayacağız arkadaşlar. Kartları şimdi böyle bir tek tek açıyorum. Aşk, vazgeçmek, labirent, macera, kavuşmak, değnek şövalyesi. Evet, gayet güzel. Yavaş yavaş yorumumuzu yapalım. Şu gelen bir kartımız vardı. Ona da baktım. Neymiş? Kaçış. Yorumlayacağız. Demek ki onun da vermek istediği bir mesaj varmış ki normalde karışmamasına rağmen bu kez kartların arasına karışmış. Peki arkadaşlar başlayalım.
Diyor ki aklınızdaki kişi, güven, sağlıklı ve mutlu bir ilişki içinde olmak, emniyette hissetmek, tutarlı duygu alışverişi içinde olmak, bağlılık ve yakınlık duygusu. Size karşı şu anda hissettiği duygu bu. Size karşı kendini bağlı, hala duygu olarak, his olarak, kalben size karşı kendini bağlı hissediyormuş. Aranızda şu anki ilişkiyi bir askıya alma durumu var sanırım. Yani bir e, güvenle ilgili bir sorun yaşanmış olabilir. Birbirinize bir şekilde hmm, hani size çok güvenmiştir veya siz ona çok güvenmişsinizdir. Bir şekilde bir şeyler yaşanmış ve ilişkinizi bir süreliğine beklemeye almış olabilirsiniz. Diyor ki ben bu durumdan kurtulmak için bir yol, yöntem arıyorum. Hedef belirlemek, yön seçmek, karar vermek, istenilen yöne doğru harekete geçmek, hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuz. Yönümü bulmaya çalışıyorum. Yani bu sizinle olan ilişkisinde kendine bir yol, yön arıyormuş ve birilerine de akıl danışıyormuş. Artık arkadaşı olur, dost, dostları olur, ailesi olur veya sizin bildiğiniz, bilmediğiniz birilerine bu ilişkiyi bu bekleme durumundan çıkarmak için ne yapabilirim diye danışıyormuş. Ki bunu onaylıyor. Diyor ki bir çözüm arıyorum ben. Bu bekleme durumundan artık çıkmak istiyorum. Bir çözüm arıyorum ve değnek ası, değnek asları <laughs> sizi e, yani gelecek arzuyla e, yani artık kendine engel olamadığı bir anda, yani sizi çok özlediği, engel olamadığı bir anda mutlaka e, bir adım atacak. Beni gör kartı. Şu anda, tam şu an, şu saatte, tam şu dakikada hisleri ne yönde diye bakıyoruz. Diyor ki beni gör. Kalbin derininde yatan en insani hakikat, açığa çıkmayı, anlaşılmayı istemek. Sizin tarafından, sizin tarafınızdan anlaşılmak istiyor. Yani onu böyle uzun uzun dinlemenizi istiyor. Belki sizin karşınızda böyle uzun uzun konuşamayan bir insan olabilir. Ama kendiyle baş başa kaldığında kendi iç sesiyle size o kadar çok şey anlatıyor ki. Varlığına şahitlik yapacak olana gönülden, içten ve dilsiz bir haykırışta bulunmak. Yani kendi kendine haykırıyormuş sizin onu görebilmeniz, sizin onu hissedebilmeniz için.
Özgürlük. Kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme. Dış etkenlerden bağımsız olma. Yani kendi iradesini şu anda kullanamıyor olabilir. Yani dış etkenlerden kaynaklı. Bu dış etkenleri siz daha iyi bilirsiniz. Aile olabilir, arkadaşlar, çevre, sizin aileniz, sizin çevreniz veya keza kendi çevresi olabilir. Diyor ki tam şu anda, tam şu saatte, tam şu dakikada sana karşı derin bir aşk hissediyorum. Aşkın tüm kalbini ele geçirmesi, yaşadığın duygunun gerçek aşk olduğuna inanmak, güzel olduğu kadar acı veren bir duygu. Şu anda sizin e, aşkınızı derinden hisseden bir aklınızdaki kişi var. Diyor ki senin bu aşkın olmadan, ya ben bu aşkı yaşayamadığım dönemlerde sana ulaşamadığım, seninle iletişim kuramadığım veya sana dokunamadığım, aranızdaki durum her neyse, sensiz kaldığım zaman ben tam da buyum işte. Bir hiçim. Kendimi bir hiç gibi hissediyorum. Kapkaranlık bir boşluk gibi hissediyorum. Ve bu durum diyor beni hırslandırıyor. Yani ben niye böyleyim? Niye sen olmayınca kendimi bir hiç gibi hissediyorum? Kendimi işte boşlukta buluyorum. Ben neden sensiz yapamıyorum? Bu durum bende bir hırsa neden oluyor. Ve güç toplamaya çalışıyorum. Aklınızdaki kişi aslında karakteristik olarak güçlü bir insan olabilir. Kendi bireysel hayatında güçlü görünen, çevresine karşı, arkadaşlarına, işte diğer insanlara karşı güçlü görünen bir insandır. Yani güçlü bir kişi ama sessizlik onu yalnız kaldığında bir hiç olduğuna ikna ediyor. Arkadaşlar bu kaçıncı aşk kartı oldu? <laughs> Yani bayağı bir aşk kartları verdi. Farklı destelerden bu kadar aşk kartının çıkması demek ki gece saatlerinde sizi daha çok arzuluyor, daha çok özlüyor. Özellikle arzuluyor dedim çünkü burada bir arzularına dayanamayarak bir başlangıç yapma isteği var. Gönül birliği kurmak, candan sevebilmek, kalpten muhabbetle bağlanmak, temiz duygular demiş. Size karşı tam şu anda hissettiği duygular. Vazgeçmek, alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istemek. Arkadaşlar siz veya aklınızdaki kişi e, bu güzel aklınızdaki kişinin hissettiği bu duygulara bir şekilde bir ara vermişsiniz. Bir şekilde bir kopuş, vazgeçiş, ayrılış olmuş. Ve diyor bu beni bir çıkmaza sürükledi. Tamam, ben senden veya sen ondan işte birbirinizden bir şekilde vazgeçmeye karar vermiş olabilirsiniz. Ama diyor ki bu beni bir çıkmaza sürükledi.
Karmaşa içinde kaybolmak, çıkmazlar, tam bir duvara çarpmak. Yani duvara çarptım diyor. Sensizlik. Böyle olacağını hiç düşünmemiştim diyor. Ben tam e, olarak yaşadığım şey tam da bu diyor. Yani ben sensiz kalınca bir duvara çarptım. Çıkar yol arayıp bulamamak. Çıkar yol arayıp bulamamak. Sizden sonra bazı maceralara atılmaya kalkmış olabilir. Sizi unutmak adına veya e, çektiği acıyı, bu hiçlik duygusunu unutmak adına bazı maceralara atılmış olabilir. Ancak şu anda diyor ki tek bir derdim var benim ya. Benim tek istediğim bir şey var. Biliyorum. Bunu ben biliyorum diyor. İstediğim tek şey sana kavuşmak. Benim başka istediğim bir şey yok. Sana kavuşmak istiyorum diyor. Yalnız bu kavuşmaların e, peşi sıra burada da değnek asını verdi. E, sizi e, arzuyla istiyor. Tamam, duyguları da çok yüksek. Aşk kartları da verdi. Yani size olan duyguları bariz. Hani aşığım, seviyorum. E, üç tane aşk e, kartı verdi. Sadece böyle gönülden, e, kalben bir sevgi değil. E, aynı zamanda tutkusal bir e, çekim içinde. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Peki ortak enerjiniz için de çekelim mi? Duygu dedik, o yüzden alev kartlarını aldım. Şu anda size karşı duygu ve düşünceleri. Ortak enerjiniz kıyı. İkiniz de birbiriniz için e, yani kendinizi ikiniz de güvende hissetmeniz için, huzurlu hissetmeniz için, karmaşanın bitmesi için ikinizin de birbirinize ihtiyacı var. İkinizin de güvenli alanı birbirinizsiniz. Ortak enerjiniz bu arkadaşlar. Ortak enerjinizde kıyı kartını verdi. Yani siz tamam e, görüşmeyebilirsiniz. Aranızda bir şeyler yaşanır, şu olur bu olur ama sonuçta huzur bulduğunuz, ikinizin de kendinizi güvende ve mutlu, huzurlu hissettiğiniz yer birbirinizin yanı arkadaşlar. Yani birbirinizi istiyorsunuz. Bunu görebiliyoruz. Masumiyet. İkinizin ortak enerjisi masumiyet. Bazen e, işte kadersel etkiler alıyoruz. E, İkiniz de aslında bu ilişkide e, tamam hatalar olur. Yani size göre onun yaptığı yanlıştır, ona göre sizin yaptığınız yanlıştır. Bu e, göreceli kavramlar sonuçta.
Suçu olmayan, bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen, çocuk masumiyeti, çocukla ilgili mevzular veya çocukluk zamanları demiş. Yani siz e, her ikiniz de aslında yani birbirinize şöyle bir adım atsanız, bakın şurada küçük bir kız çocuğu küsmüş erkek çocuğuna bir elma uzatıyor. <laughs> Görebiliyorsunuz. Ya ikiniz de aslında masumsunuz. Bu ortak enerji kartları sonuçta. Ortak enerji kartlarınızda diyorsunuz ki benim huzurlu olduğum yer, mutlu olduğum yer senin yanın. Keza o da aynı şeyi söylüyor. Ve ikiniz de masumsunuz aslında bu hikayede. Bu hikayede ikiniz de masumsunuz ama bir çocuk mevzusu olabilir. Ee, onu ancak siz bilebilirsiniz aranızdaki çocuk mevzusu nedir diye. Arkadaşlar e, açılım o kadar güzel ki daha fazla e, kart çekip büyüsünü de bozmak istemiyorum. Tekrar şöyle bir kısa e, özet geçeceğim. Çok kısa. İkiniz de birbirinizi istiyorsunuz, birbirinizi e, güven kartıyla artık güvenli bir ilişki olsun, artık beklemeyelim, şu bekleme işi bitsin, bir yol bul, e, bir yön, bir yol bulun, bir yön bulunsun istiyorsunuz. Aklınızdaki kişi şu anda e, birilerine akıl danışıyor. Ne yapabilirim? Yani ben ne yapsam da bu ilişki artık normal e, rayına girse diye. Çözüm arıyor bunun için. Peki bunu tetikleyen nedir? Yani bu tetikleyen unsur nedir? Size karşı olan arzuları arkadaşlar. Arzuları onu tetikliyor. Şu ortak enerji kartlarınız. Şöyle kenara alalım. Beni gör. Yani sizinle iletişimi olsa da olmasa da kendi içinden sessiz çığlıklar atıyor. Diyor ki artık beni gör, artık beni bul diyor. Ee, bu süreçte diyor tam olarak e, özgür davranamadım. Birilerinin etkisi ve tesiri altında kaldım. Ee, bunun çok farkında. Ve yine aşk kartını verdi. Seni seviyorum diyor. Sana aşığım diyor. Sen yokken ben bir hiçim. Kendimi böyle karanlıkta çaresiz hissediyorum. Bu durum diyor beni çok böyle hırslandırıyor, öfkelendiriyor diyor sana karşı. Güçlenmem lazım, güç toplamam lazım diyor. Kendini çünkü e, sizsizken çok güçsüz hissediyor. Ve yine aşk kartı. Sizinle beraber olmak, yeniden e, bu ilişkiyi toparlamak istiyor. Ve hatıralarınızı düşünüyor. Hatıralarınızı düşündükçe de canı acıyor. Yani ben bu karttan Anladığım bu yani. Eğer bu kart geliyorsa aklınızdaki kişi sizi düşününce sizinle yaşadığı anları, sizinle geçirdiği o hatıraları düşündükçe canı acıyor ve aynı e, süreçleri tekrar tekrar özlüyor ve yaşamak istiyor. Diyor ki ben bu kadar aşıkken, yani seni bu kadar seviyorken, sen e, olmayınca kendimi diyor bir yoksunlukta e, çaresiz hissederken diyor biz niye birbirimizi bıraktık? Yani biz neden birbirimizden bu şekilde ayrı düştük? Ben diyor yani bu ayrılık olunca yani duvara çarptım. Çıkar yol, yol bulamadım, bir yöntem bulamadım. Ee, öyle bana kal geldi diyor. Ha, bu durumu atlatabilmek için bir takım maceralara atılmış mı? Atılmış. Ama ne olmuş? Atıldığı maceralar tat vermemiş. Hiçbirisi sizin hasretinizi dindirmemiş. Hala sizi düşünüyor. Hala sizinle kavuşmak istiyor. Ama nasıl bir kavuşmak istiyor? Arzuyla, coşkuyla, istekle, ihtirasla bir kavuşma istiyor arkadaşlar. Ortak enerjinizde de ikiniz de birbirinizi istiyorsunuz. Güvenli alan olarak ikiniz de birbirinizi istiyorsunuz. Ve aslında ikiniz de öyle çok kötü insanlar değilsiniz. Aslında ikiniz de bu ilişkide masumsunuz. Birilerinin etkisi ve tesiri altında kalmış olabilirsiniz veyahut da kadersel etkiler almış olabilirsiniz. İlişkiniz bir şekilde sınanmış ve bu sınavda siz ayrı düşmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Ama kavuşmak istiyor musunuz? İstiyorsunuz. Siz de karşı tarafta. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.